Anne, bugün bayram. Erkenden kalktık. Evet kızım, ablaların da hazırlanıyor. Onların hazırlığı bitince senin saçlarını da yapacağım. Yok anne, benimkini ablamlar yaptı zaten. Tamam o zaman. Anne, ben hazırım. Kahvaltı hazırsa hadi hep birlikte inelim artık. Kızım kahvaltı zaten hazır. Ama ayrı ayrı yapmayacağız. Bayram olduğu için hep beraber yapacağız. Ve kuzenleriniz geliyor. Yaşasın! Kuzenimle oyun oynayabileceğim. Onları mı beklemeliyiz? Evet. Anne ben de hazırım. O zaman kuzenlerimizi bekleyelim. E bu arada anne, Karameli de uyandırayım mı? Kuzeniyle oynarlar. Uyandır tabii kızım. Nasıl olsa bugün bayram. Erkenden herkes kalksın. Tamam, ben uyandırmaya gidiyorum. Abla bekle, ben de geliyorum. Anne hadi babam da gelsin. Kızım o bahçede kuzenlerimizi be- kuzenlerinizi bekliyor. Ben de şimdi onun yanına iniyorum. Biraz da kahvaltı masasındaki eksikleri tamamlayayım. Ben de yardıma geliyorum anne. Anne Karamel kalktı. Tamam kızım. Anne geldiler geldiler. Yaşasın. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Anne babam da geldi. Yaşasın, Marmelat gelmiş. Marmelat gel seninle oyun oynayalım. İlk önce kahvaltı çocuklar. Doğru. Hoş geldiniz. Balım nerede? Ay. Kızım. Ne oldu? Anne. Burası çok kalabalık. Karamel nerede? Hey, balım. Şuradan atlayayım. Balım. Hadi gel birlikte oyun oynayalım. Dediğimiz gibi önce kahvaltı. Hem biz size hediyeler de aldık. Onları da açarız Karamel. Ne hediyesi Marmelat? Kahvaltıda açacağız birlikte. Teyze hediyeler sendeydi değil mi? Evet bende ama masaya hepimiz sığmayacağız. Çocuklar siz şu masaya oturun, biz de içerideki masaya oturalım, olur mu? Olur tabii ki de.
Ben de arabayı park edip geldim. Haydi kahvaltımızı yapalım, sonra da şeker toplayalım çocuklar.
Hadi şeker toplamaya. Kahvaltın bitti mi Marmelat? Bitti baba. Peki kuzenlerine hediyeni verdin mi? Aa doğru. Gelince versek olmaz mı? Hadi şeker ve harçlık toplayalım. Hadi. Bizim kahvaltımız bitmedi, bitince geliriz. Evet. Arkadaşlar hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.